Yeni yılda yeni deneme bonusları mı arıyorsunuz? Yeni deneme bonusu veren bahis listeleri mi arıyorsunuz? Bahis siteleri listesi mi arıyorsunuz? Doğru adrestesiniz. Mevzu Bahis kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Top yedi hazırladım. Yeni yıl iki bin yirmi üç Ocak ayında deneme bonusu veren bahis siteleri hangileri diye soruyorsanız işte cevabı. Betmatik elli T L deneme bonusu. Asya Bahis yirmi beş T L deneme bonusu. Pin Bahis yirmi beş T L deneme bonusu. Sekabet yirmi T L deneme bonusu ve Dumanbet yirmi T L deneme bonusu. Pari Bahis elli T L deneme bonusu veya elli free spin sizleri bekliyor arkadaşlar. Bahse geldi bir tekst hatası olmuş. yirmi T L deneme bonusu veya yirmi free spin sizleri bekliyor değerli dostlarım. Hepinize teşekkür ediyorum. Özellikle de Asya, Seka, Duman gibi Sekabet'e bağlı büyük güvenilir bahis sitelerinden böyle deneme bonusları kaçmaz arkadaşlar. Tavsiyemdir. Gidip denemekte fayda var. Bu sayede de sitenin nasıl bir işleyişi olduğu, bet marketi ve kasino bölümünü de daha iyi öğrenmiş olursunuz. Hepinize iyi günler diliyorum.